Benim adım Zeynep ve ben 7 yaşındayken Erzurum'a taşındık. Ben annem, abim ve babam olmak üzere ailede 4 kişiydik. Şimdiye kadar oturduğumuz evler kiraydı ve bir gün bir eve taşındık. Güzel, şirin ve bahçeli bir evdi bu. Ama ne olduysa o eve taşındıktan sonra oldu. Bir gün gece uyurken bahçede ayak sesiyle uyandım. Ne olduğunu anlamak için camdan baktığımda sesler kesildi ve kimse yoktu. Kafamı tekrar yastığa koyduğumda yine aynı sesleri duydum. Çok korkmuştum. Yorganın altına saklandım korkumdan. Bu olay her gece devam etti. Tam sabah ezanı okunurken sesler kesiliyordu. Olayı anneanneme anlattım. Anneannem Ankara'dan ziyaretimize gelmişti. Bu arada anneannem hacıdır. Anneannem hiç korkma dedi ve bana kendi yazdığı Selavat-ı Şerif duasını verdi. Ondan sonra hiç korkmamıştım. Ramazan ayıydı. Gece sahura kalkmıştık. Annem sofra bezini verdi çırpmam için. Bahçede bir arsa vardı boş. Her zaman oraya çırpardık. Tavuklarımız vardı, ekmek kırıntılarını yerlerdi. Tam sofra bezini çırparken birden ortalık bembeyaz bir ışık oldu. Hemen oradan koşarak annemin yanına gittim. Anneme olayı anlattım. Annemle birlikte tekrar bahçeye çıktık. Bu ışığı annem de gördü. Hemen babamı kaldırdık ama babam kalktığında hiçbir şey yoktu. Neyse, bu olaydan günler sonra bir gün gezmeye gittik. Her tarafı topladık, evden çıktık. Eve geldiğimizde her taraf dağılmıştı. Eve hırsız girdi sandık. Önce ama annemin altınları dahi duruyordu. Eve giren hırsız değildi. 15 tatildi. Ben anneannemin yanına Ankara'ya gittim. Bir gün babam abimle hastaneye gitmek için evden çıkarken annem de üzerimden kapıyı kilitleyin, gidin demiş. Köy evlerini bilirsiniz. Hepsi asma kilittir genelde. Babam da asma kilit ile kapıyı kilitlemiş. Gitmişler. Annem uyanınca yatağın içinde oturmuş. Tam kalkacakken karşısında iki tane Arap belirmiş. Ellerinde bir tane tabut varmış. Gir şu tabutun içine demişler. Annem can havliyle hemen dışarıya fırlamış. Bakmış kapı kilitli. Hemen tekrar içeriye girip çekmeceden yedek anahtarı alıyorum diye tığ almış. Kapıyı açmaya çalışırken yanında bir tane yaşlı bir dede belirmiş. Dur kızım, ben sana yardım edeyim demiş. Ve içeriden anahtarı alıp gelmiş. Kapıyı açmış. Sonra Erzurum'un çıkışına kadar beraber gitmişler. Orada bir tanıdık annemi görmüş, evine almış.
Bu arada babamla abimin aramadığı yer kalmamış. Annem yok, en son o tanıdık babamın aklına gelmiş ve oraya gitmiş. Bakmış annem orada, Fatma hadi evimize gidelim demiş. Annem sen kimsin ben gelmem diye babamı terslemiş. Babam da köydeki hocaya gitmiş. Derin hocaymış. Allah ondan razı olsun. Daha babam hocanın yanına gider gitmez hoca kitabı açmış ve babama demiş ki karını bir daha o eve sokarsan ölümüne sebep olursun. O ev sahipli, orada periler ve cinler yaşıyor. Sakın karını oraya sokma demiş. Ve Kur'an-ı Kerim'den sureler okumuş ve babama okumuş bir meyve suyu vermiş. Ertesi gün babam annemi Ankara'ya, anneannemin yanına getirdi. Ben çocuğum tabii. Hoş geldin anneciğim diye boynuna sarıldım. Annem elin tersiyle beni itti. Sen kimsin çekil diye. İnanın o anı ölsem unutmam. Halbuki annem bizler için canını verir ama o an şuur gitmişti. O gün anneannem Bismillahirrahmanirrahim demesini söyledi. Ama annem bunu söyleyemedi. Anneannem de açtı kitapları. Felak, Nas ve Ayetel Kürsü dualarını okumaya başladı. Anneannem okuduğu sıra annem yeter okuma her tarafım kan içinde kaldı diyordu. Halbuki orada da kanman yoktu. Anneannem okurken sağ eli geriye doğru kıvrılmaya başladı. Çenesi kaydı. Bir an abimle ben korkudan birbirimize sarıldık ağlıyorduk. Sonrasında annem bayıldı. Babam annemi ayıltınca da çok şükür zamanla her şey normale döndü. Sonradan öğrendik ki ev sahipleri orada otururken muskayla oturuyorlarmış. Tabii bizim de haberimiz yoktu bu durumdan.